Selamun aleyküm.
Aleyna aleyküm selam ve rahmetullah Zedin abi.
Nasıl inşallah? Merhabalar. Nasılsınız?
Ahmet Hilmi'nin Alman Tarihi kitabını konuşacağız. Ee, konuşmaya başlamadan önce, kitap hakkında konuşmaya başlamadan önce e, Müdür Beyimiz kısa bir
Yunus Alacaoğlu. Hepiniz hoş geldiniz. Biz ilk defa tabii e, Bilal Bey'in söylediği gibi onuncu kitabımız ama ilk defa bir tarihi mekanda e, böyle bir e, kitap üzerine bir talim yapacağız. İçimizde kitap okuyanlar var, okumayanlar da var ama e, değerli arkadaşlar şunu söyleyeyim. Eminim ki bu tartışmayı, bu münazarayı e, dinledikten sonra bir sonraki e, toplantıda siz kendinizde bulunmak isteyeceksiniz diye tahmin ediyorum. Çünkü hepimiz yani
Hazırım sevgili öğrenciler. Evet, sonra ben e, kitap halkamız hayırlı olsun. Onuncusu, ben kendimi gerçekten e, biraz böyle pişman hissettim. Keşke daha önce gelseydim. Arkadaşlar, şu bir gerçek, dünya hayatı akıp gidiyor. Ama dünya hayatı içerisindeki en güzel anlardan birisi de samimiyetle ifade etmek gereken ki kitapla haşır neşir olmaktır. Biz de elhamdülillah küçük yaşlarımızdan itibaren Rabbim nasip etti. Bugüne kadar hep kitapla haşır neşir olduk. Belki bu nedenle Rabbim nasip etti. Sınavlarda birçok sefer Hakkari bölgede temsil ettik. Değişik değişik alanlarda. Bitirdikten sonra belki mesleğimizde bu nedenle çok başarılı olduğumuzu Rabbimize gösterdi. Dolayısıyla sizden bir abinizin tavsiyesi olarak kitapla haşır neşir olmaya devam inşallah. Necip Fazıl Kısakürek'in çok güzel bir kitabı var. Silsile-i Zeheb. otuz iki altın halka. Aslında o halka da belki ilimden, belki tasavvuftan, belki gönülden gelen bir kavram. Sene kesintisiz Hakkari'de, Hakkari beyleri olarak Hakkari'ye hizmet etmişlerdir. Hakkari Beyliği kadim bir kültürün geçmişine altın harflerle ismini derc etmiştir. Biraz önce gelirken şöyle etrafta birkaç kitabı gördünüz. Her birisi bir tarihin mührüdür. Dolayısıyla yedi yüz otuz sene dile kolay yedi yüz küsur asır ve beylerin büyük bir kısmı şair, edip, alim ve gerçekten fikir insanlar. Ki bir sadece beyin, Pertev Bey'in divanhanesi var böyle. Farsça şu anda arkadaşlar onu hem Türkçe'ye hem Türkçe'ye çevirdiler. Sizleri tebrik ediyorum. Müdürüm şahsında, müdürlerim şahsında sohbetiniz, gönlünüz güzel olsun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz ee, Sayın Başkanım. Tabii ben de başkanımın bu hitabı çok teşekkür ederiz. E, ayağınıza sağlık geldiğiniz için. Tabii üniversitemizde biz burada teşekkür etmek istiyoruz. Bu e, tarihi mekanı e, tahsis ettiler program için. Sayın Genel Sekreterimize, e, Senar Bey'e. Aramızda tabii Türk Beyefendi var. Kendisine de hoş geldin diyoruz. Yine e, şube müdürlerimiz Reşit Bey, e, İsmail Bey, e, aynı şekilde kütüphane müdürümüzün kendi kadrosu, kütüphanecilerimiz var. Bilal, e, yapmak istiyoruz. Akabinde hemen kitaba geçebiliriz. E, müzik dinletisi biz sonra yapalım. Önce bir tanışma fasllarına geçsin. E, biz
Bu anlamda da tekrardan özür diliyorum. Atmosfer, neyin sesi ve sizlerin burada e, ve bununla ilişkin değersiz bir ötekisi de televizyon ve dizi izleyen ya da o anlamdaki kurgusal oyunların içine gömülmüş yoğun kitlelerin yanında kitabın içindeki bir dünyayı arayışında bulunan insanlarla birlikte olmak. Ki ben buna özgür insanlar diyorum. Kitap okumayı seven insanların bulunduğu ortamda neresi olursa olsun özgürlüğe açılan, anlamaya açılan, mana arayışına. Ama maalesef farkındalığı çok düşük.
Kendi zikredilen değerleri ya da sahip oldukları değerleri çok gelişigüzel bir değer katsayısıyla ele alındıklarını, pragmatik, zamanın içinde hızlı tüketilen metalar, başka dünyaları anlamak ve empati duymaya dayalı bir eylem. Yoksa kendi düşünme eylemi, ben şampiyon kim getirsek de şampiyon olur diye bir türlü beceremiyorum. Ben çünkü diğer kişilerle ilgili bilgilerim sınırlı olduğu için ama bol bol konuşma şansım var. Bol bol e, kültürüyle ilgili surlarımız, gerçekliğin doğrular dünyasında yerini ülkemize aktarılırken her türlü çünkü çok güzel bir söz var. Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, bugün onuncusunu gerçekleştirdiğimiz kitap kulübü toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Ee, kitapla ilgili sorulara geçmeden önce yazarla ilgili bir soru sormak istiyorum. Öyle başlatmak istiyorum kitapla ilgili.
Arayışı ve kendini bulması aynı şekilde sonlanıyor. Ee, Aynalı Baba karakteri e, gerçek bir karakter. Ben Kadir Mısıroğlu'nun bir sohbetinde duymuştum. Ve e, yazar da Aynalı Baba'yla tanışanlardan biri. Buna sebep kitabın karakterlerine de sirayet etmiş yazarın yani.
Teşekkür ederim.
Ben
Düşünür, yazar ve gazetecidir. otuza yakın eseri ve yüzlerce makalesi vardır. E, bu şekilde e, dilerseniz sorulara geçelim.
E, bu kitap gerçekten ben Raci'ye yetişemiyorum anlam yoğunluğu açısından. Felsefik olarak, mitolojik olarak o kadar yoğun ki yani e, kitap yoğunluğu çok fazla. Bir Kaf Dağı'na gidiyor, bir e, Olimpus'a gidiyor, bir Erahmu'dan bahset, e, Zerdüşt var, e, su perileri var. O kadar çok yoğun bir kitap ki yani anlam yoğunluğu çok e, fazla. Bunu da açıkçası kişinin biraz şeyine bağlıyorum. Hani tasavvufi açıdan ya da dini açıdan kişinin kalp gözü ne kadar çok açıksa kitapta o kadar çok kendini bulabilir. E, çünkü şöyle, bu kitap inanılmaz derece kalp gözünün açık olması gerektiğine e, yol açıyor. Ben e, kitabı okurken de şöyle bir şey düşündüm. Acaba dedim e, bu kitabı biraz daha böyle okurken ne niyeti eşliğinde okusam ne olur diye. Sohbet öncesinde ben hocamıza da gösterdim, not almıştım. E, hocamızı burada görünce çok mutlu oldum açıkçası. Hani bazen şeye de inanıyorum açıkçası. E, dua ederken ayrıntının götürmesi gerektiğine inanıyorum. Böyle bir şey içimden geçti ve oldu. İnsanın e, kitap biraz daha e, felsefi, tasavvufi tarihi alanı içinde barındırıyor açıkçası.
Teşekkür ederiz. Ee, şimdi e, cevapları alırken size zahmet, yani konu ve kitap çok ağır dediğiniz gibi e, katılım da düzeyi de fazla. E, biraz süreyi hemen bir kısaca cevaplandırabilirsek, e, sizin için de demiyorum tabii, hani bundan sonrası için zamanı iyi kullanabilelim. Başka?
Evet. Şimdi şöyle de bir ekleme yapabiliriz. E, Raci üzerinden, kahraman üzerinden kitap aslında bir insanın mana yolculuğuna çıkmadan veya mana yolculuğuna çıkan bir şeyleri anlamlandırmaya çalışan biz insanların, özellikle de e, genç nüfusun, genç insanların e, bulabileceği, e, içindeki bütün cevapları barındıran bir felsefi kitap.